Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Kukla Vali'nin Avrupa ziyareti iptal oldu. Çin'in Doğu Türkistan Valisi Erkin Tunyaz'ın gelecek hafta başta Birleşik Krallık, Belçika, Fransa olmak üzere Avrupa ülkelerine yapmayı planladığı ziyaretleri uluslararası toplumun baskılarından sonra iptal edildi. Geçtiğimiz hafta The Guardian'ın bildirdiğine göre sözde Xinjiang hükümeti Kukla Başkanı Erkin Tunyaz, önümüzdeki hafta Birleşik Krallık Dışişleri Bakanlığı'nın daveti üzerine Doğu Türkistan'la ilişkin durumu görüşmek için İngiltere, Brüksel ve Paris başta olmak üzere Avrupa başkentlerine bir ziyaret gerçekleştirecekti. Euronews'in haberine göre İnsan Hakları İzleme Örgütü, Birleşmiş Milletler ve İngiltere, Çin'in işlediği zulmü aklamasına izin vermemeli diyerek tepki göstermişti. Nitekim Çin'in Doğu Türkistan Valisi Erkin Tunyaz'la görüşme projesi uluslararası toplumun baskılarından sonra iptal oldu. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün açıklamasında Çin'in Doğu Türkistan Valisi Erkin Tunyaz'a ABD'nin yaptırım uyguladığı kaydedilirken, görüşme yapma yerine Brüksel ve Londra'nın Doğu Türkistan'daki insanlığa karşı suçlardaki rolleri nedeniyle Erkin Tunyaz ve diğer üst düzey Çinli yetkilileri soruşturması ve yaptırım uygulaması gerektiği savunuldu. Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan habere göre Çin'in Doğu Türkistan Valisi Erkin Tunyaz ve Bölge Komünist Parti Sekreteri Ma Xingrui geçen hafta başında merkezi şehir Urumçi'ye ziyarete gelen gelişmekte olan ülkelerin Cenevre'deki daimi temsilcileriyle bir araya geldi. Doğu Türkistan'ı gezen diplomatlar arasında Küba, Sudan, Senegal, Fil Dişi Sahili, Kamerun ve diğer ülke büyük elçilikleri bulunurken, Doğu Türkistan halkının güllük gülistanlık asayiş içerisinde mutlu yaşadığını vurgulayarak, ekonomik ve sosyal kalkınma başta olmak üzere Doğu Türkistan'ın genel durumu gayet iyi olduğu, Komünist Parti'nin tüm etnik gruplardan insanların hakları ve çıkarlarını garanti altına aldığını ve dini inanç özgürlüğünün tamamen güvence altına alındığı propagandası yapıldı. Türkiye merkezli Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği, İslam ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyetlerinin bugün 15 Şubat Birleşmiş Milletler Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Komitesi'nin 73. oturumunda Doğu Türkistan'ın yanında durmaları için çağrıda bulundu.
Alman istihbaratı uyardı. ABD'de Çin'e ait olduğu iddia edilen ve casusluk amacı taşıdığı belirtilen hava balonlarının ortaya çıkmasından sonra durum değerlendirmesi yapan Almanya İç İstihbaratı, Çin'in casusluk girişimleri konusunda uyardı. İç İstihbarattan sorumlu Federal Anayasa Koruma Dairesi Başkanı Thomas, Almanya'daki Çin casusluk girişimlerinin artmasından endişe ettiğini söyledi. Thomas gazetelere verdiği demeçte, Çin geniş kapsamlı casusluk ve nüfuz faaliyetleri geliştiriyor. Bunların önümüzdeki yıllarda artmasına karşılık hazırlıklı olmalıyız dedi. Birkaç yıldır siyasetçilerin gözetlendiğini belirten Thomas, geçmişte odak noktasının ekonomik casusluk olduğunu ve ekonomik bağımlılıklarının siyasi etkiye yol açabileceğini vurguladı. Federal İçişleri Bakanlığı Sözcüsü de Çin'e ait casus balonlarla ilgili yaptığı açıklamada Almanya'da ABD'de yaşandığı iddia edilen uçuşlara benzer bir hava hareketliliği bilgisi olmadığını söyledi. Ancak Almanya'nın Çin'in en önemli istihbarat ve nüfuz hedeflerinden biri olduğu varsayılıyor. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, ABD ve Kanada'nın Çin'e ait 3'ü casus balon olarak tanımlanan 4 yüksek irtifa uçağını düşürdükten sonra güvenlik soruşturması başlattıklarını açıkladı. Wallace, İngiltere ve müttefikleri casus balonların hava sahamıza girmesinin güvenliğimiz için ne anlama geldiğini tartışması gerektiğini, bu durumun küresel güvenliğin nasıl kötüleştiğinin yeni bir kanıtı olduğunu işaret etti. Yardım çalışmaları ihlas ve samimiyetle sürüyor. Türkiye'yi derinden sarsan Kahramanmaraş merkezli iki depremin ardından 1,5 hafta geçti. Türkiye'nin acı günlerinde kardeş eli uzatan Türk devletlerinin yanı sıra Türkiye'nin dört bir yerinde yaşayan Doğu Türkistanlılar da seferber olarak depremzedelerin yaralarını sarmaya çalışıyor. Uygur Haber'in sosyal medya çalışmalarına göre şimdiye kadar deprem bölgesinde çalışmalarını ihlas ve samimiyetle sürdüren 500 Uygur Türk'ü bulunuyor. Türkiye merkezli Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği, Mavi Hilal İnsani Yardım Derneği Koordinasyonu ve Yeni Nesil Hareketi'nin organize etmesiyle 6, 8, 10 Şubat tarihleri arasında özel eğitimli dahil yaklaşık 200 kişilik acil müdahale ekibi deprem bölgesine gönderildi. Bireysel ve farklı STK'lar tarafından birçok il ve ilçede her gün 10 bine yakın kişiye Türkistan pilavı başta sıcak yemek yapılarak dağıtıldı. Şimdiye kadar kurumsal veya bireysel İstanbul'dan, Kayseri'den, Konya ve Antalya'dan en az 500 Uygur Türk'ü gönüllü olarak Hatay, Kahramanmaraş, Osmaniye gibi depremlerden en ağır etkilenen bölgelere gitti. Arama, kurtarma ve nakliyat dağıtma çalışmalarına yardım etti. Afetzedeler ve bölgede yardım için bulunan kişiler için yemek pişirdi.
Doğu Türkistan Nozgum Aile ve Kültür Derneği ve Hira Teknoloji ve Yardım Vakfı mensubu Doğu Türkistanlı hanımefendilerin aralarında topladığı ve bir kısmını kendileri diktiği 1000 adet battaniye, 2000 adetten fazla iç giyim, 30'dan fazla atkı, 100'den fazla kışlık kıyafet, 400 mont, 100 ayakkabı ve çocuklar için oyuncak, bebek bezi başta olmak üzere 3 tondan fazla ihtiyaç malzemelerinin afet bölgelerine gönderilmek üzere İstanbul Göç İdaresi'ne teslim edildiği aktarılırken, Uygur hanımlar yine kendi elleriyle Uygur çörekleri hazırlayarak aralarında 400 bin lira nakdi yardım toplayarak deprem bölgesine ulaştırdı. Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan'ın çağrısıyla 6 Şubat'tan itibaren dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan Uygur Türkleri ve STK'lar kendi çapında organize olarak depremzedelere yardım etmek için Türkiye'ye para ve yardım malzemeleri gönderdi. Bağış kampanyaları başlattı. Kayseri merkezli Doğu Türkistan Kültür ve Dayanışma Derneği öncülüğünde kısa sürede 1 milyon lira bağış toplandı ve gıda, tıbbi malzeme, kışlık giysi ve bebek ihtiyaçları satın alınıp toplam 3 kamyonda 60 ton yardım malzemesi Kahramanmaraş'a götürülerek depremden etkilenen insanlara dağıtıldı. İlim Eşref Vakfı 120 bin TL, Gönüllü Grubu 130 bin TL değerinde yardım dağıttı. ABD Virginia eyaletindeki Uygur Dernekler Topluluğu 10 bin dolar bağışı Türkiye Konsolosluğu'na ulaştırırken, Amerika'daki iş adamları ise çevresinden topladığı 256.800 dolar bağışı Ahbap Derneği'ne gönderdi. Brüksel merkezli Dünya Uygur Kurultayı başta olmak üzere farklı STK'lar toplantı düzenleyerek depremden etkilenenlere yardım etmek için bağış kampanyası başlatarak ilk adımda bireysel veya dernekler arasında 1 milyon liraya yakın bağış topladı. Kanada'da faaliyet gösteren Uygur STK'ları Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı ile irtibata geçerek toplanan 12.100 Kanada doları ulaştırdı. Ayrıca Katar, Norveç ve diğer birçok ülkelerde yaşayan Uygur Türkleri elinden gelen yardımı esirgemiyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.